Selamlar. Size bugün Likya Yolu Rehberi isimli kitaptan bahsedeceğim. Likya Yolu Türkiye'nin en uzun yürüyüş yolunu oluşturuyor. En uzun trekking rotasını oluşturuyor. Bence Türkiye'de yaşayan bir insan olarak mutlaka gidip görülmesi gereken, özellikle sportif bir kişiliğiniz, karakteriniz varsa mutlaka yürümeniz gereken, hem doğayı koklayabileceğiniz, hem çeşitli tarihi eserleri, tarihi medeniyetlerin kalıntılarını görebileceğiniz, hem de güzelce spor yapabileceğiniz bir rota. Ve Metin Tüzün bu kitabı yazarak bize gerçekten güzel bir rehberlik sunmuş. Likya Yolu biliyorsunuz bir yanda Muğla'nın Fethiye ilçesi civarından başlıyor. Teke Yarımadası boyunca yürüyebiliyorsunuz. Birçok farklı ufak ufak rotadan oluşuyor ve Antalya'nın Geyikbayırı yerleşiminde sona eriyor. 99 yılında Cate Clow isimli bir araştırmacının çalışmaları sonucunda eski medeniyetlere ait böyle bir rotanın olduğu keşfediliyor. Daha sonra Kültür Bakanlığı olaya el atıyor ve gerçekten çok güzel bir şekilde düzenlenip burası güzel bir rota olarak yürüyüş sevenleri, trekking sevenlerin kullanımına açılıyor. Ben ve eşim 2019 yılında burayı ilk iki etabını yürüyecek şekilde ziyaret etmiştik. İlk gün 7-8 saatlik bir yürüyüş, ikinci gün 3-4 saatlik bir yürüyüşle çok güzel keyif alarak buraları yürümüştük. Gerçekten çok güzel planlanmış. Yol boyunca rotada size kırmızı beyaz işaretlerle yolunuzu doğru yolda olduğunuzu gösteren işaretler oluyor. Ve gerçekten doğanın içinde yürüyorsunuz. Kimi zaman ormanlık gibi alanlar, kimi zaman sadece toprak yolda açık bir alanda yürüyorsunuz. Kimi zaman biraz asfalta da çıkıyorsunuz. Tabii yol boyunca orada yaşayan insanlar, köylüler çeşitli böyle nar suyu, portakal suyu gibi sıkma meyve suları olan böyle minik standlar açmışlar. Kimi yerlerde yolda bunları içme imkanınız oluyor. Oldukça keyifli. Şimdi bu kitaptan bahsedecek olursak, neden bu kitap? Biz 2019'da yürümeden önce bu konuyu anlatan, daha doğrusu gidince bize rehberlik edebilecek, eğer kaybolursak ne yapabiliriz? Çünkü her zaman her yerde internet çekmiyor oralarda. Veya gitmeden önce daha şöyle derli toplu güzel bir bilgi edinelim. Ya da hangi rotayı nasıl yürüyelim, ne zaman yürüyelim gibi birçok konudan bahseden güzel bir kitap arıyorduk ve sonunda bulduk. Bunu o zamanlar Metin Tüzün'ü o zamanlar bir YouTube videosunda görmüştüm. Sonra konuyla ilgili kitapları araştırınca zaten tabii ki birkaç kitap daha var. Onlara da kötü demiyorum. Çünkü onları okumadığım için çok yorum yapamıyorum. Ama benim gördüğüm en kapsamlı ve güzel kitap, hedefe yönelik kitap buydu. O yüzden size bu kitabı tanıtacağım. Şimdi bu kitabın özelliği nedir diyecek olursanız bakın ilk başta Likya yolunu tanıtıyor. Parkur işaretlerinden bahsediyor. Coğrafik yapı, ne zaman yürünmeli, oradaki müze ve ören yerleri, iklim ve bitki çeşitliliği, bölgede yaban hayat, böyle böyle konulardan bahsediyor. Likya uygarlığını da anlatıyor. Bunun tarihçesinden bahsediyor.
Birçok bilgi var. Ama bana bu kitabı en çekici yapan yön ne diye soracak olursanız, bakın tek tek rota rota detaylı bütün bilgileri bize vermiş. İhtiyacımız olan tüm bilgiler burada var bence. Mesela biz ilk gün Ovacık Kirme Faralya rotasını yürümüştük. Bakın diyor ki ihtiyaç olan bilgileri vermiş. Ortalama süre diyor 7,5 saat. Yükseklik 250-750 metre arası diyor. Zorluk orta alt seviye. Mesela bu ilk rota zor veya çok zor yazsaydı biz zaten burayı tercih etmezdik. Ki ileride diğer rotaları gösteriyoruz. Çok zor rotalar var. Mesela 13 saat boyunca yürümen gerekiyor. Şu kadar metre yüksekliktesin. Genelde hep sisli, su içebileceğin bir kaynak yok falan filan. Veya işte gittiğinde konaklayabileceğin bir yer yok. Her şeyi yazmış. Mesela biz o rotayı kolay kolay muhtemelen yürüyemeyiz ama biraz daha kendimizi geliştirirsek veya farklı şartlarda bol zaman olursa belki oraya yürüyebiliriz gibi gibi. Parkur hakkında ön bilgiler veriyor. Bu bilgiler şöyle, biraz anlatıyor. Burası nedir, nereden oluşuyor, nereler var içinde. Sonra parkurun detayından bahsediyor. Diyor ki şuradan çıkıyorsunuz, bu tarafa gidiyorsunuz. Şu kadar metre şuraya gittiğinizde şuradan U dönüşü yapınca buraya doğru gideceksiniz. Hani böyle sanki haritalamış gibi, ki haritalamış zaten aslında. Rotayı size kaybolsanız bile tarif edecek şekilde çok güzel yazmış. Neyse ki kullanmamıza pek gerek olmadı bu açıdan, yani kaybolmadık ama gitmeden önce güzel bilgi sahibi olduk. En azından neyle karşılaşacağımızı, yaklaşık nerelerde, nasıl yollardan geçeceğimizi öğrenmiş olduk. Sonra diyor ki yol üzerinde mesela Kayaköy'e varacaksınız. Kayaköy şöyle ziyaret edilebilir. Özelliği budur. Şu zaman kurulmuştur bu köy. İçinde şunlar var. Sonra diyor ki Faralya Köyü'ne varacaksınız. Burada mola verebilirsiniz. Genelde işte tarım ve arıcılık yapılıyor. Şu var, bu var. Bu yolun sonunda ise işte Faralya zaten biliyorsunuz Kelebekler Vadisi çok meşhur bir yer. Kelebekler Vadisi'ne ulaşıyorsunuz diyor. Bunu işte yukarıdan görecek bir yerde oluyorsunuz. İşte eğer aşağı inmek isterseniz şu kadar sürede inebilirsiniz, şu şekilde inebilirsiniz falan filan. Faralya'da diyor ki konaklama yeri var. Hatta konaklama olan yerlerin isimlerini ve numaralarını da paylaşmış. Buralarla önceden iletişime geçip yer ayırtmak için veya işte oraları rezerve etmek için. Biz hatta öyle yaptık zaten. Mesela ilk gün yürüdük. Varacağımız yerde neler olduğunu biliyorduk. Ve oradaki işte kendi bütçemize uygun, zaten bunlar butik otel gibi küçük oteller oluyor. Gayet de güzel. Hem oralarda kalmak da çok keyifli. Hem de böyle bir yürüyüşün sonunda akşam olmadan oraya varıp işte duşunuzu alıp rahatlayıp hem de o çevreyi şöyle bir solumak, işte orada dinlenmek, Kelebekler Vadisi'ni görmek mesela hoşumuza gitmişti. İkinci günde sabah kalkıp sıradaki rotaya geçmiştik. Yine bu arada her rotanın harita üzerinde gösterimi var. Her rotada çekilmiş fotoğrafları var Metin Tüzün'ün. Yani bayağı bir gözünüzde canlandırıyor. Mesela sonra ikinci gün bizim yürüdüğümüz rotada Faralya ve Kabakkoyu rotasıydı. Bakın bu rota içinde yine ne demiş? Demiş ki ortalama 3 saatte yürünüyor. Yükseklik 600 metre ile 0 metre arası. Zorluk derecesi kolay. Zaten bakın 3 saatte yürünüyorsa kolay bir rotadır aslında, mantıklı. Yine parkur hakkında bilgiler veriyor. Sonra parkurun detaylarından bahsediyor. İşte şu taraftan gidin, şöyle dönün, bu kadar süre şuradan yürüdükten sonra karşınıza bu çıkacak gibi. Sonra da Kabak Mahallesi'ne varacaksınız diyor. Burada denize girebilirsiniz, şunu yapabilirsiniz. Bir sürü şeyden bahsediyor. Yine orada konaklanabilecek yerlerden bahsediyor. Ve ayrıca bazı işaretler koymuş. Mesela diyor ki plaj işareti gibi bir işaret var. Yani bu rota üzerinde denize girebileceğiniz plaj gibi bir yer var mı? Bunu söylüyor. İşte tarihi eserler veya antik kentlerin olduğu bir rota biliyorsunuz burası. Öyle bir işaret koymuş. Yani bu rotada sizin o gün yürüyeceğiniz yerde antik bir kent var mı? Bunu söylüyor aslında. Sırf o işarete bakarak okumadan bile şöyle hızlı hızlı sayfaları çevirince hangi rotalarda işte denize girecek yer var, hangi rotalarda antik bir kent var ve işte bir yatak işareti koymuş mesela, konaklayabileceğiniz bir yer var mı? Yatabileceğiniz, gece geçirebileceğiniz, illa çadır mı gerekiyor? Çünkü bazı rotalarda gerçekten konaklayacak yer yok. Orada mecburen çadır taşımak lazım ama biz biliyorduk ki mesela ben ve eşim ilk 2 gün yürüdüğümüz yerde zaten biz 2 gün yürümeyi düşünüyorduk. Bir gece konaklasak bize yetecekti. Zaten duş almak ve hani rahatça devam etmek istiyorduk yola. Dolayısıyla bir gün konaklayarak devam ettik. Hiç çadırı da dolayısıyla yanımıza taşımamız gerekmedi. Mesela Fethiye Ovacık'tan çıkmıştık, yürüdük. İlk gün Faralya'ya vardık. Orada konakladık. Sonra oradan Kabak'a gittik. Kabak Koyu'nda denize girdik. Oraya vardıktan sonra. Ve sonra oradaki minibüslere, dolmuşlara binip geri Fethiye'ye, Ovacık'a başladığımız yere geri döndük mesela. Yani bu tarz ufak yürüyüşler de yapılabilir veya ta baştan başlayıp bütün rotalar tek tek gidilebilir. Tabii işte bunun için de hangi rota için yanınıza ne almak lazım, neler önemli? Bütün bunlara gitmeden önce bakmak çok mantıklı. Hem gereksiz yüklerden kurtulabilirsiniz. Gereksiz yükleri taşımak gerçekten bir süre sonra zor oluyor uzun yürüyüşlerde. Ama gerekliyse de neleri taşımanız gerektiğini iyi seçmek için güzel. Ben hatta bu kitabı not alarak bütün rotaları tek tek yazmıştım. Hangileri tek tek ne kadar zorlukta, ne kadar kolaylıkta, kaç saat sürüyor ortalama diye.
Tabii bu genelde Ovacık Kirme, daha doğrusu Fethiye Ovacık tarafından başlanarak benim gördüğüm Antalya tarafına gidiliyor ama onun tersi de yapılabilir. Antalya tarafından çıkıp da terse doğru gidilebilir. Veya ara bir kısma gidip burada ortalarda gösterilen bir rotaya girip sadece o kısımda yürüyebilirsiniz. Tabii şu var, işte bir yerden bir yere yürüdünüz, sonra nasıl geri döneceksiniz? Ya aynı rotayı geri yürüyeceksiniz ya minibüs dolmuş gibi bir şeyle geri döneceksiniz. Yani geri dönmek derken şunu kastediyorum. O rotaya başlayacağınız yere de bir şekilde gitmeniz lazım. Ya arabanızla gidip park edeceksiniz ya tabii taksiyle gidip aslında o daha mantıklı olabilir. O zaman geri dönmenize de gerek olmayabilir oraya. Ya da sizi bırakacak bir arkadaşınız olursa çok çok rahat olabilir. Bunlar hep düşünülebilir. Değişik fikirler olabilir. Bakın burada demiş zaten Likya yolu hakkında aradığınız her şey, Likya yürüyüş parkurları ve haritalar demiş. Şöyle de bir kapağı var. Metin Tüzün'e gerçekten bu konuda çok teşekkür ediyorum ben de. Ve bildiğim kadarıyla belli aralıklarla bu rotayı yine yürüyüp güncellemeler de yapıyor. Çünkü rotada ufak değişiklikler olabiliyor veya bu konaklama yerlerinin isimleri değişebilir, işte numaraları değişebilir. Bazen rota uzatılabiliyor, böyle şeyler de olabiliyor. Mesela ben bunu 2019 yılında okumuştum, bu ikinci baskı. Sanırım daha sonra baskısı da yenilendi diye hatırlıyorum. Çünkü görmüştüm öyle bir şey. Tabii sürekli yenilenmesi de gerekmiyor zaten. O kadar çabuk da değişemez her şey muhtemelen. Ama belli aralıklarla bunu yenilemesi de gerçekten güzel. Tabii ki Likya yoluna giden turlar ve değişik doğa sporları grupları da var aslında. Onlarla gitmek de çok keyifli olabilir. Veya bireysel, tek başınıza işte veya arkadaş grubunuza da gayet güzel gidebilirsiniz. Biz hatta böyle tam takım olmasa bile işte belli sportif kıyafetlerle, batonla, işte güzel ayakkabıyla, sırt çantalarıyla yürürken karşıdan rotanın ters tarafında parmak arası terlikle, işte deniz şortuyla gelen turistler de oluyordu mesela. Onlar da gayet yürüyebiliyorlar. Hem de gayet hızlı ve rahat yürüyorlardı. Biz de şaşırmıştık hatta. Dolayısıyla çekinmemek lazım. Bu rotayı mutlaka keşfetmek lazım. Yurt dışından da çok gelip bu rotayı gezenler oluyor. Türkiye'den de o şekilde. Hem spor, hem etrafı görmek için, hem tecrübe kazanmak için, hem de bu doğayı koklamak için güzel bir fırsat olabilir. Sadece çok çok sıcaklarda tavsiye edilmiyor. Mesela Temmuz ortasında belki gerçekten sıcak olabilir. Kışın da yağmurlu, karlı, kar gerçi pek olmaz oralarda ama yağmurlu, çamurlu, hani o toprak yollar sonuçta, hani asfalt gibi düşünmeyin. Onun da keyfi gerçi ayrıdır ama hani böyle daha doğayı koklayıp daha çamur olmadan rahatça yürüyebileceğiniz, belki bahar ayının işte ilkbaharın sonları, yazın başı veya yazın sonu sonbaharın başı gibi yapılabilir. Biz mesela Eylül ayında yürümüştük. Çok çok güzeldi. Hiç üşümedik de. Çok aşırı terlemedik de ki yine bile sıcak oldu Eylül ayında. O bölgeler biliyorsunuz zaten sıcak oluyor. Tavsiye ediyorum. Bu kitabı da o yüzden öneriyorum. Tabii ki başka kitaplarda okunabilir ama bir tane şey söyle bize, Likya yolu ile ilgili yürümeden önce okuyalım dediğiniz kitap varsa veya yanınıza almak istediğiniz, bence o kitap bu kitap olabilir. Takipte kalın. Görüşürüz.